Her, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cango T V ve bugün yanımda ablam var ve kinetik kum oynayacağız.
Hadi oynayalım.
<laughs> Böyle, böyle hep oynamamızı izlemeyeceksiniz. Challenge'lar yapacağız, değil mi?
Evet, challenge'lar yapacağız.
Böyle ilk bir tane motor yapıyor.
Ee, şimdi challenge'ımız şu şekilde, e, zaman yani kronometre tutacağız ve o kronometre bitene kadar bir e, ev yapalım bu sefer.
Evet.
Ev yapacağız. Şimdi iki dakika süremiz var. Kronometreyi başlattım.
Da.
Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada üç boyutlu yapmak zorunda olsun bence çünkü etrafında görelim biraz.
Yok ya, bir de onun kalmasın.
Tamam olsun.
Çok yumuşak, her, her an yıkılabilir ve bu çok stresli. Böyle stresli ki konuşamıyorum.
Şu anda tam tamına otuz saniye oldu.
Sinir bozucu.
Evet, yapıyorsun yapıyorsun bozuluyor. Dağılıyor. Bir de bitirdikten sonra birbirimize puan vereceğiz.
Evet. En çok puan alan köfte yiyeceğiz.
Güzel bir köfte yeriz, evet.
Çünkü şu an kasaptayız.
Bu arada kim daha güzel yapmışsa en beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, yorumlarda yazabilirsiniz.
on saniyemiz var şu anda.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Eller havada.
Ya.
Çok bitiremedim değil mi? Bitiremedim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle iki dakika oldu zaten. Ee, hemen şimdi yapımlara geçeceğiz.
Evet, şimdi süre.
Bu benimki, ben şöyle yanlardan. Şimdi, e, çatısını yapmadım çünkü içinde görün istedim şöyle. Sen nasıl yaptın?
Ben de böyle yaptım. Burada duvarlarımız var. Şurada pencere falan.
Evet, güzel olmuş.
Benimki de on üzerinden bayağı güzel oldu. Olduğu için hmm, dokuz buçuk veriyorum.
Oo, iyi, güzel puanı kaptım. Bence e, seninki de biraz yarım kalmış ama yine de çalışmanı beğendiğim için on üzerinden yedi veriyorum seninkine de. Çünkü yarım kalmışsın birazcık.
Değil mi?
<coughs> E, şimdi ise evet, şimdi beş dakika yapacağız.
Şimdi beş dakikamız var.
beş dakikayla yapacağız.
beş dakikada da bir tane motor yapacağım.
Ne yapalım? Tam motor yapacağız. Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi başlat, başlattım. Bu sefer beş dakikada yapmaya çalışacağız ama da biliyorum.
Motor çok zor burada. Evet, beş dakika.
Bu sefer bence üç boyutlu yapmayalım çünkü zaten dağılır.
Yani nasıl yapacağız ki de?
Yapamayız zaten o kadar. Düşünmüyorum. Bir de hamur olsaydı keşke. <coughs> Keşke. Çünkü dağılıyor. Bayağı bayağı dağılıyor.
Olsun, daha fazla daha zor olur ve daha iyi olur.
Daha eğlenceli ve aksiyonlu bir challenge çıktı ortaya.
Evet. Heh, geldik.
Geldik. <laughs> Ufak bir moladan sonra.
Biraz mola verdik. Çok zor.
Birazcık yorulalım. Çok zaman şimdi ama. Şu anda bir dakika kırk saniye oldu tam arkadaşlar. Yani bayağı var daha dört dakikaya yakın.
Evet.
Pardon, üç dakika. Şöyle.
Tam beş dakikamız var.
Hı hı. Motor nasıl oluyordu ya? Ben onu
Bildiğin bisiklet gibi.
Bisikletin bir üst hali.
Yani. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve bildirim ziline tıklatmayı unutmayın. Çok zor.
Benimki biraz scooter'a benzedi ama bence...
Benimki bisiklete çok benzedi. Bir de scooter da yapabilirsiniz çünkü bir sürü şey yapacağız.
Ay.
Araç yani. İlla motor yapmak zorunda değiliz. Sadece araç yapıyoruz.
Evet. Bu arada daha yapmak iste yani yapmamızı istediğiniz challenge'ları yorumlara yazmayı da unutmayın.
Evet, yorumlara yazmayı unutmayın.
Biz de çekeriz seve seve.
Üzere.
Allah. Evet.
Bitti benimki.
Tamam, ondan geriye say.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam.
Bakalım.
Zaten kronometrede de tam yirmi saniye yaklaşık bir şey durmuştu. Hemen gösteriyorum.
Evet.
Şimdi bu benimki. Benimki birazcık scooter'a benzedi. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde.
Benimki bisiklete bayağı benziyor.
Hemen seninkini gösterelim.
Benimki de böyle. Bence benimki çok güzel oldu.
Anlat bakalım. Bence de çok güzel oldu.
Burada tutma yerleri var. Burada oturma yeri, tekerlekler.
Evet. Şimdi sen bana on üzerinden kaç puan verdiğini söyle bakalım.
Bu biraz tutku sıra demiş.
Evet.
O yüzden sana on üzerinden yedi veriyorum.
Ben de sana on üzerinden on veriyorum. Gerçekten detayları çok güzel olmuş ve yaşına göre de çok güzel yapmışsın. Tutma yerlerini, oturma yerlerini falan. Çok ben beğendim gerçekten.
Şimdi de hayvan yapalım.
Hayvan mı yapalım? Tamam. Şimdi ise on dakika tutacağız. Süre. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Başlattım.
Tamam. Böcek yapıyoruz.
Ne?
Böcek yapalım.
Böcek türü mü yapalım? Tamam, şimdi böcek türü. Hmm, tamam.
Hayvan böcek.
Şöyle.
Ben biraz korkunç bir böcek istiyorum.
Hatta şunu şöyle yapalım. Ee, biz şimdi yaparken size ipuçları verelim. Siz de ne olduğunu bilmeye çalışın ve yorumlara yazın.
Evet, bilmeye Evet.
Bitirince de tahmininiz doğru çıkmış mı diye bakmayı da unutmayın.
Evet, bakmayı unutmayın. Şimdi, ben şimdi böceğimin hay kafasını yapıyorum.
Tamam.
Böceğimin hayvanını yapıyorum diyecektim.
Benim böceğim çok tatlı biri. Yani bir hayvan.
Benimki de birazcık korkunç, hatta bayağı korkunç.
Tamam. Ve benimki genelde yazın görülür.
Ah.
Çok tatlı, ele alınabilir. Bence herkes anladı şu anda.
Ben anlamadım ama benim böceğim de karanlık yerleri çok sever. Kanalizasyonlarda falan yaşayabilir.
Hemen bakıyorum, şu anda bir dakika yirmi saniye olmuş arkadaşlar.
Şu anda tam iki dakika oldu.
Şimdi on dakikamız var, söyleyelim.
Evet. Bu arada zaten bence bu sürenin bir anlamı yok. Çünkü ilk kim bitirirse ondan geriye sayıyor. Yine. Biraz büyük yapsaydım keşke. Ben bayağı büyük yaptım çünkü.
Yok yok, benimki gerçek hayatta da böyle küçük olduğu için ben de küçük yapayım dedim.
Benimki de küçücük ona bakarsan. Gözlerini yapacağım. Bence bir dahakine renkli e, kumlarla yapalım. Çünkü renklerini de tutturunca çok daha güzel olacağına inanıyorum.
Renkli kumları nereden buluyor?
Buluruz. Satılan yerler var.
Doğru. Bir de o zaman kinetik kum olmaz çünkü kinetik kum bayağı bayağı güzel. Hiç yapamıyorsun. Yaptığında bozuluyor.
Evet, çok sinir bozucu ayrıca burada.
Evet, çok sinir bozucu.
Çok şeker oldu. Gerçekten. Hı. Ay lütfen bitirme canım, benim için benimki daha bitmedi. Hı.
Aa, seninkide bir tane tahminim var ama arkadaşlarımıza söylemeyeceğim.
Evet, tabii ki söyleme. Onlar tahmin etmeye çalışsın. Ve yorumlarımıza da yazsınlar.
Evet, yorumlara yazsınlar.
Şu an tam tamına beş dakika oldu. Çok tatlı bir hayvan oldu. <clears throat> Sen hayvanına yani bilmeleri için daha bir sürü ipucu vermen gerekiyor. Çünkü ben bile daha anlamadım.
Tamam. Benim hayvanım böyle çok korkunçtur.
Ben de ipucu vereceğim.
Bir de süper kahramanların arasında.
Hı, ben anladım birazcık. Benimki de dediğim gibi yazın çıkar genellikle. Ee, benekli bir hayvandır.
Aa.
Elinize alabilirsiniz. Hatta bunun bir şarkısı var.
Evet. Anladım.
Benimki bitti. on, dokuz, sekiz.
Evet, de yap.
Aa doğru. <laughs> Ama benekleri görünmeyeceği için yapmayı tercih etmeyeceğim şu anda. on.
Ay, yuvarlak yuvarlak yap, böyle bastır.
Tamam.
Bak, anlaşıldı.
Evet.
Bir de videonun sonunda ne yaptıklarımızı söyleyeceğiz.
Hı hı. Söylemezsek zaten tahminlerinin nasıl çıkacağını bilemezler. Şu şekilde.
Evet.
Çok zor.
Evet, bayağı zor.
Birazcık sanırım kötü yaptım ama. Şu anda tam tamına yedi dakika oldu.
Evet, tam üç dakikamız kaldı.
Hı hı. Benim bitti. on. Oh, tamam.
Benim de bitti.
on demeden bitti. Şimdi yorumlamaya geçiyoruz. Benimki şu şekilde. Uğur böceği. Bence çok da güzel olmadı. Şu şekilde şurada ağzı var, şurada gözleri var. Şu şekilde. Hemen seninkine bakalım.
Benimki de bir örümcek atkısı var, gözleri.
Çok tatlış.
Bunlar dişleri, dişleri ve kolları.
Evet. Bence çok tatlı olmuş. Evet. Ben çok sevdim arkadaşlar. Sen de benimkine.
Evet.
Şimdi sen bana on üzerinden bir puan ver bakalım.
Şimdi puan. Seninki birazcık kaplumbağaya benzemiş. Böyle şöyle yapma şeyi vermeseydim anlamazdım.
Mazdım.
O yüzden.
Evet.
Ben sana özür dilerim ama altı veriyorum.
on üzerinden altı. Tamam, bence güzel.
Altı veriyorum.
Ben de sana gerçekten on üzerinden bu sefer sekiz veriyorum çünkü hoşuma gitti. Özellikle şu diş detayları falan bayağı iyi.
Ama şey ya. Bu dikey değil de boynuzu gibi görünüyor.
Tamam.
Ne? Şimdi ne yapalım?
Siz en beğendiklerinizi yoruma tekrardan yazın. Sizce bu turda hangimizinki daha güzel olmuş? Bunu bence arkadaşlara bırakalım.
Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.
Bay bay.